Herkese merhabalar. Mardin'in bir köyünden Nobel ödülünü almaya giden bir hikayeye hoş geldiniz. Evet, tahmin ettiğiniz gibi bu hikaye Aziz Sancar'a aittir. Ne buldu da Nobel ödülü aldı diyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videomuza Hikayesi Nedir kanalı olarak Aziz Sancar'a hikayesi nedir diye soruyoruz. Hikayemize geçmeden önce geleneksel hatırlamamızı unutmayalım. Malum henüz küçük bir kanalız ve faydalı içerikler üretmeye çalışıyoruz. Destek olmanız için abone olmanız ve heyecanın kaçmaması için videoyu sonuna kadar izlemeniz yeterli. Teşekkür ederiz. Hadi hikayemize geçelim. Bilim dünyasının parlak yıldızlarından biri olan Aziz Sancar, hem ulusal hem de uluslararası düzeyde büyük saygı gören ve ödüllerle taçlandırılan bir bilim insanıdır. Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülen çalışmalarıyla adını tüm dünyaya duyuran Sancar, hayat hikayesi ve bilimsel çalışmalarıyla birçok kişiye ilham kaynağı olmuştur. Aziz Sancar, sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk altı tarihinde Savur, Mardin'de dünyaya geldi. Çocukluğunda zorlu koşullara rağmen meraklı ve çalışkan bir yapısı vardı. Bu merak onun bilim dünyasına olan ilgisini besledi. Lise yıllarında futbolla ilgilendi. Ancak son sınıfta futbolcu olmaktan vazgeçerek yüksek öğrenimine devam etmek için İstanbul'a gitti. bin dokuz yüz altmış üç yılında girdiği İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden bin dokuz yüz altmış dokuz yılında birincilikle mezun oldu. Eğitim yıllarında gösterdiği üstün başarılar gelecekteki bilimsel kariyerine olan inancını daha da pekiştirdi. Savur'da bir sağlık ocağında hekimlik yaptıktan sonra bir NATO TÜBİTAK bursu ile önce Johns Hopkins Üniversitesi'ne giderek bir buçuk yıl orada araştırmalarına devam ettikten sonra uyum sorunları sonrası tekrar Türkiye'ye döndü. Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitimini tamamlamak istediğinden Dallas, Texas Üniversitesi'ne gitti. Dallas'tayken üniversitenin moleküler biyoloji programına ve Claude Stanley Robert'ın laboratuvarına katıldı. Bu laboratuvarda Sancar, danışmanı Claude Stanley Robert ile fotoliyaz olarak adlandırılan bir geni klonlanmış ve genetik mühendisliği ile bakterilerde çok yüksek oranlarda çoğaltmıştır. Bu genin kodlandığı enzim ultraviyole ışıkları ile zarar görmüş D N A'nın yapımını onarmaktaydı. Bu buluş Aziz Sancar'ın önce yüksek lisans ardından doktora derecesini almasını sağladı.
Aziz Sancar bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen iki yılları arasında Yale Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi'nde bu dönemde fotoliyaz enzimi çalışmalarına ara verip nükleotit kesim onarımı çal-, araştırmalarına başladı. D N A onarımı dalında doçentlik tezini tamamladı. bin dokuz yüz doksan yedi yılından itibaren araştırmaları biyokimya ve biyofizik alanında yaptığı çalışmalarla tanınan Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Carolina eyaletindeki Chapel Hill'de Kaliforniya Üniversitesi Biyokimya ve Biyofizik bölümünde sürdürmektedir. D N A onarımı, hücre dizilimi, kanser tedavisi ve biyolojik saat üzerinde çalışmalarını sürdüren Sancar, dört yüz on beş bilimsel makale ve otuz üç kitap yayımladı. Bu kadar şeyi nasıl üretti derseniz, kendisi vermiş olduğu bir röportajda kırk yaşına kadar günde on sekiz saat çalıştığını, daha sonra ise bunu günde on iki saate düşürdüğünü söylemiştir. Sancar, iki bin beş yılında bilim dünyasının en prestijli üyelikleri arasında yer alan Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilimler Akademisi'ne seçilerek bu akademiye seçilen ilk Amerikalı Türk bilim insanı oldu. Bu ödülü aldıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde okuyan Türk öğrencilerine yardım etmek ve Türk-Amerikan ilişkilerini geliştirmek amacıyla eşiyle birlikte Aziz Güven Sancar Vakfı'nı kurarak Amerika'nın Kuzey Carolina eyaletinde Carolina Türk Evi isimli bir öğrenci misafirhanesini açtı. iki bin altı yılında Türkiye Bilimler Akademisi'ne asli üye olarak seçildi. Aziz Sancar iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülünü kazandı. Bu ödülü D N A tamir mekanizmalarını aydınlatma çalışmaları sayesinde aldı. Sancar ve ekibi nükleotit eksizyon tamiri mekanizmasının nasıl işlediği anlamak amacıyla büyük bir çaba harcadı. Bu çalışmalar kanser tedavilerinden güneş ışınlarına maruz kalan cilt hücrelerinin onarımına kadar pek çok alanda büyük önem taşıdı. Aziz Sancar'ın bilimsel başarıları sadece Nobel Ödülü ile sınırlı değildir. D N A tamir mekanizmaları üzerine yaptığı çalışmaları sürdürerek kanser tedavileri ve diğer genetik hastalıklarının daha iyi anlaşılması için büyük çaba sarf etmektedir. Bilim dünyasında prestijli dergilerinde yayınlanan makaleleri ve devam eden projeleri onun bilimsel ilerlemeye olan katkısını göstermektedir.
Aziz Sancar, Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük bilim insanlarından biridir. Zorlu koşullara rağmen gösterdiği azim, çalışkanlık ve kararlılıkla bilimsel başarılara ulaşmış bir örnektir. Hayatının her döneminde insanlık yararına çalışmış, hem bilime hem de topluma büyük katkılar sağlamıştır. Hem ulusal hem de uluslararası arenada tanınan ve saygı gören Aziz Sancar sadece bilim dünyasına değil, topluma da büyük bir ilham kaynağıdır. Kısacası Aziz Sancar'ın hayatı ve bilimsel başarıları bir insanın azmi, kararlılığı ve çalışkanlığının neleri başarabileceğinin en güzel örneğini sunmaktadır. D N A tamir mekanizmaları üzerine yaptığı çalışmalar tıp ve genetik alanında büyük ilerlemeler sağlamıştır. Bu hikayemizde sizlere Aziz Sancar'ın başarı dolu hikayesini anlatmaya çalıştık. Siz Aziz Sancar hakkında bizim bilgilerimizden ayrı ne biliyorsunuz? Bunu yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Peki, bir sonraki hikayesi nedir sorumuzla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.